Bugün bir kafede oturup kahve içmek kadar sıradan bir şey yok. Ama bir zamanlar Osmanlı'da bu basit keyif ölümle sonuçlanabilirdi. İlk kahvehane bin beş yüz elli dörtte İstanbul'da açıldı. Halk burayı çok sevdi çünkü sadece kahve içilmiyordu. Konuşuluyordu, tartışılıyordu, dertleşiliyordu. Bu durum devletin pek hoşuna gitmedi. Ne o öyle, halk toplanıyor, fikir üretiyor. Özellikle dördüncü Murat döneminde kahvehaneler tehlikeli yerler ilan edildi. Kahve içenlerin kafası devlet büyüklerine karşı doluyor diye düşünüldü. Sonuç? Kahvehaneler basıldı. Kahve içenler dövüldü, hatta bazıları öldürüldü. Ama halk vazgeçmedi. Kahvehaneler gizli gizli açıldı. Çünkü mesele sadece kahve değil, konuşma hakkıydı. Bugün bir fincan kahve içerken o fincanın zamanında bir özgürlük sembolü olduğunu hatırla. Ben Dede Firarda içtiğim kahvenin tarihi var. Hem de kelle götüren cinsten.